Arada.
Başladık. Sen ne oldu? Yani böyle çok güzeldi zaten genel olarak. Sadece bir an su molasında kendi suluğumu bulamadım.
Saçları iyi olmuş.
Suyu içmedim o yüzden.
Ben herkesin suluğundan içtim valla. O kadar umurumda değildi ki.
<laughs>
Herkesin suluğunu kullandım.
İyi yapmış. Ben de işte o çölde <laughs> tek başıma kalmış ve susuzluktan ölürcesine Celal bizim davuldaki <laughs> arkadaşımızın altındaki suyu alıp içtim. Bir şarkı susuz gittim. Susuz gelmedim ama.
Çılgınsın Hilal. Yapma böyle şeyler.
Abi Hilal'in
Celal'in altındaki suyu aldım içtim.
böyle kuralları yok sayışı,
Ya bu ama yani serseri bir kız ya.
kafasına göre takılışı, inanılmaz bir kız bu gerçekten.
Serseri bir kız yani.
Hayatı isteğine göre yaşıyor, istediği şekilde yaşıyor yani.
İliklerinde yaşıyor hayatı.
Ya ben şöyle bir şey hayatta cesaret edemem. Bir arkadaşımın suyunu içme falan.
Tabii canım yani saçmalama saçmalama.
Onlar ne demek yani?
İsteyemem bile. Almış davulcunun altına içmiş bir de, anladın mı?
Ha bir de ondan önce de bir şarkıyı da susuz okumuş.
Oha!
Yuh yani.
Bunu duymamıştım. Yok artık.
Yani yuh yani. Bak şurada portakal suyu içiyorum yayın başından bir utandım. Kendimden utandım.
Vay be.
Olmaz, bu kadar da olmaz.
Hilal ya.
İnanılmaz bir kız ya.
Celal gülüyor bana ama ben davul burada, ben şöyle <laughs> altına girip aldım. Sonra yaşanacaksa yaşanacak. Ben bugün başarısından tam
<laughs> Osurttu ya.